Evet değerli Aktif T V seyircileri, bugün Konya'nın Yunak ilçesinin Piribeyli mahallesindeyiz. Piribeyli mahallesinde kabristanda bugün çok önemli bir görüntüler aktaracağız ve çok önemli bir isimle konuşacağız. Doğan kardeşimiz Doğan Köse beş yıldır her seferinde Piribeyli'de görüştüğümüzde amca sen neden Piribeyli kabristan'a dedemin mezarını çekmiyorsun diye ısrarla her seferinde sorup duruyordu. Ve bugün o gün oldu. Bugün o gün, bugün çekeceğiz. Doğan'ı çekeceğiz. Dedesinin rahmetli Nurdoğan Köse'nin de mez kabrisinde duamızı yapıp Doğan'ın beş yıldır ısrarla dedi o görüntüleri bugün yapacağız. Hadi bakalım görüntüleri baş başa bırakalım.
Evet Doğan, şimdi e, seni bir tanıyalım burada. E, sen adın ne, soyadın ne ve neden buradayız onu bir konuşalım.
Doğan Köse,
Babayın adı ne?
Metin Köse.
Şimdi Doğan, sen üç dört yıldır her seferinde beni gördüğünde diyorsun neden bizim mezarda, Piribeyli'de mezarda dedemin mezarını çekmiyorsun diyorsun. Ve bugün de bak bugün nasip oldu. Bak bugün ayın yirmi iki Temmuz iki bin yirmi üç bugüne nasip oldu.
Evet.
Neden ısrarla dedenin mezarını çektirmek istedin?
Çünkü dedemi çok sevdiğim için.
Deden hiç gördün mü?
Hayır.
Görmediğin halde çok seviyorsun.
Evet.
Neyini çok seviyorsun deden?
Ee, çok iyiymiş. İyi biriymiş ve e,
Peki çok iyi olduğunu kimler söyledi? Baban mı söyledi? Böyle kimler anlattı?
babam, amcam, e, başka kimse de.
Dedenin adı neydi?
Nurdoğan Köse.
Nurdoğan Köse dedeni şu anda karşında olsa neler söylemek ister?
Seni çok seviyorum.
Dedeni çok seviyorsun.
Evet.
Bak şu anda Nurdoğan deden Allah rahmet eylesin. Allah kana göre rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun, şu anda burada meftu. Ama e, sen dedeni buraya her sene gelip mezarında ziyaret ediyor musun? Duvar ediyor musun her sene?
Evet. Her her sene küçüklüğümden beri.
Neler hissediyorsun bu can, e, mezarlığa geldiğinde?
Ee,
Böyle buraya geldiğinde sanki o seni görüyor tabii ki, buraya geldiğini görüyor.
evet.
Bunu hissediyor musun?
Evet.
Resimleri var mı? Resimlerinde dedene resimlerine evde bakıyor musun sürekli?
Evet, bazı yere.
Bazılarına bakıyorsun. Peki şu anda dedene neler söylemek ister?
Ee, seni seviyorum ve biraz komik bir şey. Beni tırnan gezdirir misin diyeceğim isterdim.
Dedene.
Evet.
İnşallah, inşallah, inşallah sen de bugün gelir o tırlarına gezersin. Şimdi Değerli Aktif T V seyircileri, Doğan kardeşimizin arabalara çok merakı var. Yani e, özellikle e, arabalara çok seviyorsun. Arabaların her markasını ama özellikle ne olması lazım araba?
Ee,
Hangi markayı daha çok seviyorsun?
Mercedes ve B M W.
İkisini seviyorsun değil mi? Evet, çünkü e, kendisi de devamlı kendi mahallemize, kendi köyümüzün gencimiz. E, her seferinde babasının özellikle babası ve Cengiz amcasının arabalarını çok kıyaslar. E, hangisinin iyi olduğunu hem de her arabada tır olsun, kepçe olsun biner. Onları mutlaka meraklandır. Yani araçlara çok merak var. Evet, son olarak burada seyircilere neler söylemek istersin?
Ee, Bilmem.
Mesela nedir? Bu mezara devamlı gelelim ziyaret edelim, değil mi?
Evet. Her zaman.
Çünkü burada bütün e, Piribeyli geçmişi burada.
Evet.
Evet, baba, e, deden de o geçmişlerden burada e, bir tanesi. E, dedene de bütün buradaki geçmişlerimize de Allah rahmet eylesin diyoruz.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Allah mekanlarını cennet eylesin.
Allah mekanlarını.
Sana gurur duyuyorum biliyor musun? Niye biliyor musun? Gerçekten bir dedesini görmediği halde üç, dört, beş yıldır ısrarla dedemin mezarını çek yere bugün bu çekimi yaptık da ben de sana gurur duyuyorum.
Evet.
Herkes senin gibi bir hayırlı evlatlar versin inşallah.
İnşallah.
Evet, değerli Aktif T V seyircileri, bugün Belçika'dan, e, pardon, Piribeyli'den, Konya Yunak Piribeyli mezarlığına, kabristanında Doğan'a verdiğimiz beş yıl önceki verdiğimiz sözü tutmuş olduk. Bugün dedesinin rahmetli Nurdoğan Köse kardeşimizin e, mezarı başındayız. Duamızı ettik. Doğan da duasını etti. Her yıl olduğu gibi e, bu çekimi burada gerçekleştirmiş olduk. Ben mutlu oldum. E, Doğan da mutlaka mutlu olmuştur.
Evet.
Evet, e, Konya Yunak Piribeyli'den hepinize hoşça kalın, sağlıklı kalın, her ne olursa olsun Aktif T V'de kalın.
Görüşürüz.